Kıymetli, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Gerçekten göreve geldiğimde ilçemizin hali hizmet eden kardeşlerimiz olmuş. Allah onları da var etsin. Allah onlardan razı olsun. Lakin ben görevi sağlıklı koşullarda devralmadım. Belediye başkanımız tutuklu, başkan yardımcıları tutuklu ve o dönemde biliyorsunuz Doğan Medya Grubu AK Parti'ye çubuk üzerinden vuruyor. Diyor ki AK Partili belediyelerde şu oldu bu oldu diye vuruyor. Ama biz o koşullarda devraldığımız belediyede mazot kıtlığı vardı. Birisi vefat ettiğinde kepçenin mazotu yoktu. Altı şeritli yol Allah hamdü senalar olsun bu dönemde yapıldı. Yol satik kaplamaydı ve o yol inşaat yoluydu. Altı şeritli yol Ulaştırma Bakanlığımız, Ankara Büyükşehir ve İlçe Belediyesi tarafından bu dönemde yapıldı. Melih Başkanımız bana şunu söyledi. Başkan, altyapı zor iştir, sıkıntılı iştir. Vatandaşlarla karşı karşıya gelirsin dedi. Dedim ki başkanım, Allah aşkına en tabii olaraktan insanların içme suyu asbestli borulardan geliyor. Ben bunların değişmesini istiyorum. Cumhuriyet Mahallesi'ne Çubuğun Çankayası deniliyor. Çubuğun Cumhuriyet Mahallesi'nde alt katlara, bodrumlara su basıyor yağmur yağdığında. Allah'ın rahmeti yağdığında borulardan gerçekten pis su geliyor. Biz bunları değiştirmeye talibiz dedim. İlçenin merkezinde yol yoktu, asfalt yoktu. Geçmiş dönemlerde biliyorsunuz Coşkun Petrol'ün önünde asfalt atılacak, bir iki el arabası asfalt atılacak yerler vardı. Allah hamdolsun. Şu an Çubuğun merkez mahallelerinde Atatürk'te kısmen Bosna Hersek ve Yeşerti Caddesi, ona bağlı sokaklar kaldı. Aynı şekilde bizim Barbaros Mahallesi'nde kısmen yapacağımız yerler var. Ama Çubuk gerçekten hem altyapı anlamında hem üst yapı anlamında hem tarihi konakların tekrardan gün ışığına çıkartılması anlamında gerçekten şahlandı.